Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor.
Başlıyor.
Asansör beklenirken rastlanan ve binmeyiniz şeklinde biten uyarı yazısının başı nasıl olur? A. Parfüm sıkmadan. B. Kapıyı kilitlemeden. C. Kendinize çeki düzen vermeden. D. Kabini görmeden.
D. Kabini görmeden son kararım.
Yaşlandığı halde dinç olanlar için kullanılan ifade hangisidir? A. Yeni ateş. B. Taze su. C. Eski toprak. D. Genç tahta.
Hayatımda hiç genç tahta diye bir şey duymadım. Taze su da duymadım. Yeni ateş de yani duymadım.
Son 5 saniye yapın.
C. Eski toprak son kararım.
Sanki ben buradan.
Kendisi öyle.
Aklında.
Güvenimden bağımsız olarak.
Arkadaşının kendisine yemek ısmarlamasını isteyen biri ona hangisini söylerse ters psikoloji tekniği uygulamış olur. A. Ne olur bana yemek ısmarla. B. Yemek ısmarlamazsan ölümü gör. C. Bir kere ısmarlasan ölür müsün? D. Sen bana yemek ısmarlayamazsın.
Evet, benim de çevremde çok psikolog var. Ama uyguladıklarını gördüğüm bir teknik değil açıkçası. Ben insanlardan genelde bir şeyler isterken yapmayı severim. İnsanları challenge'lamayı, onları mücadeleye sevk etmeyi severim. O yüzden aşina olduğum bir yöntem. Sen bana yemek ısmarlayamazsın. Evet. D. Sen bana yemek ısmarlayamazsın. Son kararım.
1000 lira değerin. A. Büyük ayı ve küçük ayı. B. Kara ayı ve boz ayı. C. Ocak ayı ve cicim ayı. D. Deniz ayısı ve kutup ayısı.
Çok güzel. Bir sürü ayı var. Ben bu kadar ayı cinsi olduğunu bilmiyordum zaten. A büyük ayı ve küçük ayı son kararım.
Gerçekten şıkları. Beşinci soruya geldik. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Vasat ne demektir? A. Basit. B. Sıradan. C. Orta. D. Başarısız.
Başarısız.
Başarısız. Süreniz 10. Ona da en yakın %24 ile B şıkkı demişler Gökhan.
Evet.
Tıpkı senin gibi seyircilerimizin de biraz kafası karışmış. Son 15 saniye, 14 saniye.
Vasat ortalama demek. Ben terminolojik olarak bildiğimi düşünüyorum. Ama yine de %50-50 joker hakkımı kullanayım.
Son 5 saniye Gökhan. Tabii ki. Gökhan lütfen süreye dikkat et. Dönüşte sadece 4 saniyen var.
Evet, evet.
Şık, içerik, son karar.
Aynen öyle yapacağım.
Anlaştık.
Evet.
Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A basit, C orta.
C orta son kararım.
Yaptı.
Evet.
Topraklar bir gibi. Yani jokerin. Temmuz 2023'te vefat eden Fransız müzisyen Serge Gainsbourg'la düetleriyle 1969'da dünya çapında üne kavuşan, Fransa'nın en sevdiği İngiliz olarak bilinen, dinlediğiniz şarkıyı seslendiren kimdir? A. Tina Turner. B. Barbara Streisand. C. Jane Birkin. D. Edith Piaf.
Edith Piaf'ı tanıyorum ama İngiliz mi bir fikrim yok çok fazla. O yüzden ben seyirci telefon
Arayalım.
Bu cuma BİM.
23'te vefat eden Fransız müzisyen Serge Gainsbourg'la düetleriyle 1969'da dünya çapında üne kavuşan Fransa'nın en sevdiği İngiliz olarak bilinen dinlediğiniz şarkıyı seslendiren kimdir? Tina Turner, Barbara Streisand, Jane Birkin, Edith Piaf.
Soruyu tekrar etme şansın var mı Gökhan? Çok az geldi sesin.
Tina Turner, Barbara Streisand, Jane Birkin, Edith Piaf. Olmadı.
Bir cevap vereceğim. Edith Piaf İngiliz değil. Yani olmamalı gibi geliyor. O yüzden
Son 10 saniye.
ya yine de Edith Piaf'ı severim.
Son 5.
Değilse bile o olsun. D. Edith Piaf son kararım. Bir fikrim yok çünkü diğerleriyle ilgili.
Fransa'nın en sevdiği İngiliz.
Değil zaten Fransız.
Edith Piaf'ın Fransız olduğunu biliyorsun.
Evet, diğerleriyle ilgili bir fikrim yok.
Bilmelisin.
Ben Edith Piaf'la eğlenmek istediğim için onu söyledim.
Fransız lisesinde okudun. Anladım.
Bilmiyorum.
Ona ithaf olsun.
Aynen. Edith Piaf'ı sevdiğim için onu söyledim. Zaten
Kaldırım serçesine gönderdim.
Tina Turner diyecektim yoksa da.
Filmini izlemiş miydin Edith Piaf?
İzledim, evet.
Çünkü Tina Turner Amerikalı değil mi?
Bilmiyordum yani, tanımıyordum diğerlerini.
Barbara Streisand da öyle diye biliyorum.
Benim müzik
Edith Piaf zaten